Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıya harika bir tost tarifim var. Hem de hiç ekmek kullanmadan o kadar şahane oldu ki dışı çıtır çıtır, içi kaşarın ve sucuğun birleşmesiyle lezzet ikiye katlandı. Ve bir o kadar da pratik tarifimi kahvaltıya her gün yapmak isteyeceksiniz. Kahvaltı misafirleriniz için de hemencecik kalkıp yapabileceğiniz bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum diyerekten tarifime geçiyorum ve karıştırma kabıma bir adet yumurtamı, bir kaşık dolusu yoğurdumu ve pul biber, karabiber ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Tabii ki baharatları çeşitlendirebilirsiniz. Dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra kıvam bu olacak arkadaşlar. 3 yemek kaşığı yulaf ezmesini ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Yaklaşık 1 dakika boyunca bu şekilde karıştırdım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldu, olmalı. Ve yağlı kağıt serili tost makinamıza incecik bir şekilde yayıyorum. Benim tost makinesi biraz küçük arkadaşlar. Biraz daha tost makineniz büyükse biraz daha ince yayabilirsiniz. Ve bu şekilde yaklaşık 3-4 dakika kadar pişireceğim. Süre vermek doğru olmaz arkadaşlar. Sizler de tost makinenizin ayarına, pişirme derecesine göre pişirebilirsiniz. Harcımız tam pişmeden, yani pişmeye yakın üzerine açıyoruz. Yarısına, bir tarafına kaşarlarımızı ve sucuğumuzu ekliyoruz. Bu arada ben sucuklarımı tavada biraz tereyağında hafif pişirdim arkadaşlar. Çiğden eklemenizi tavsiye etmem. Pişmiş olarak eklerseniz daha lezzetli olur. Ve harcımızın diğer yarısıyla üzerini kapatıyoruz. Ve bu şekilde kaşarlarımız eriyene kadar, harcımız da üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu arada arkadaşlar benim tost makinesi çok kaliteli bir şey olmadığı için böyle evire çevire pişirdim biraz. Kızartmaya çalıştım. Tabii ki sizlerin tost makinesinde öyle bir sorun yoksa hiç açmadan bir defada altlı üstlü pişirebilirsiniz. Belki benimkinden daha da kısa bir sürede pişebilir. Çünkü o kadar pratik ve hemen pişebilen bir tost, pişebilen bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve yaklaşık 7-8 dakika sonunda pişen tostumu tabağıma alıyorum.
Sizlere yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntüsü muhteşem oldu. Emin olun tadı da şahane oldu arkadaşlar. Güvenebilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve diyet tostu da diyebiliriz. Bir bardak çayla ve bu tostla kahvaltınızı tamamlayabilirsiniz. Hatta bu ölçüyle 2 kişi de doyabilir, 2 kişiye de yetebilir arkadaşlar. Bana fazla geldi. Çok doyurucu bir tarif çünkü. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve dumanı üstünde yakından göstererek tarifime veda etmek istiyorum. Buraya kadar izleyenlerin de yorumlarını bekliyorum. Kanalıma ücretsiz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla da desteğinizi eksik etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Kanalımın büyümesi, gelişmesi için çok önemli. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki gönderimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler.